Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Azerbaycan mutfağına ait olan çok lezzetli bir tarif paylaşacağım. Hem yapması çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif oluyor. Buyurun malzemelerine geçelim. İlk önce bir adet tavuk kullanıyorum ve üzerine geçecek kadar suyu ekleyip tuzunu da ekleyip haşlıyorum. Ve daha sonra dört adet soğan e, uzun uzun doğradım ve kavuruyorum. Tavuğum da bir yandan haşlanıyor. E, soğanlar pembeleşinceye kadar kavurmamız gerek. Soğanlarım iyice kavrulduktan sonra haşladığım e, tavuğu da ekleyip e, tadları birbirine geçsin diye ikisini de birlikte kavuruyorum. Ve zerdeçal, karabiber ve tuz da ekleyip kavuruyorum. Arkadaşlar, güzelce kavurduktan sonra tamamen isteğe göre nar ekleyebilirsiniz ve turşu da ekleyebilirsiniz. Ee, ben bu sefer sadece nar ekledim ve üzerine çok az maydanoz da ekleyip kapağını kapatıp az derecede e, pişmeye bırakıyorum. Ve bu yemeğin yanına pilav yaptım. Pilavla daha çok yakışıyor. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda, yeni tariflerimde yeniden görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.